Abi, bir pilav versene.
Paran var mı?
Bu kadar var.
O elindeki para yetmez. Hadi yürü.
Kalanı borcum olsun. Çok açım.
Paranı tamamla öyle gel. Şimdi çekil arabanın önünden. Yürü.
Al. Alırsın.
Sağ ol. Sağ ol, Allah razı olsun.
Hadi. Hadi Allah rahatlık versin hepimize.
Eyvallah. Ha, ne oluyor lan?
Ne oluyor? Hayırdır inşallah, bismillah.
Allah. Osman.
Dur ablam sen dur, sen dur. Dur sen.
İnşallah seninle ilgili bir şey değil Osman.
Ay durun durun ben de geleyim.
İşte bu kadın. Oğlumu çalan bu.
Melek Caner'i.
Evet benim.
O işte o. Nerede Mert? Oğlum nerede?
Ne demek nerede? Memo senin yanında değil mi?
Yalan söyleme. Çekil kenara, içeri bakacağım.
İçeride yok.
Ne oluyor ya? Memur bey ha?
Nerede Mert? Nerede oğlum?
Ya yok diyorum, burada değil çocuğum.
Yalan söylüyorsun. Nereye sakladınız? Nerede oğlum?
Yok kızım yok işte yok. Ay, ay.
Söyle bakayım benim çocuğum nerede? Ne yaptın çocuğuma?
Nerede?
Nerede? Nerede? Nerede?
Nerede? Nerede? O benim oğlum bir kere, benim. Senin değil, anladın mı? Senin değil.
Ay, senin oğluna da şimdi.
Ablam.
Çocuğum nerede bu saatte?
Bırak, bırak, bırak gitsin kızım, gitme.
Ya.
Melek, Melek.
Ne oluyor kız?
Ay ne bileyim ben. Baksana içeride kıyamet kopuyor.
Yok diyorlar ama kesin onlar kaçırdı, kesin.
Sen bana baksana.
Bırak kolumu.
Nerede oğlum söyle.
Bırak kolumu.
Ablam sakin.
Siz çaldınız. Siz kaçırdınız oğlumu.
Ya yok yok öyle bir şey ya. Bizim haberimiz yok memur bey.
Ya sen bir çocuğa mı sahip çıkamadın? Bir gece ha, bir gece.
Sizin suçunuz, sizin yüzünüzden siz aldınız biliyorum.
Ya yok öyle bir şey kardeşim. Vallahi bizim haberimiz yok ya.
Ya nerede oğlum? Onur. Onur, Memo yok. Memo yok, bu kadın Memo yok diyor. Nerede? Nerede oğlum nerede?
Melek ben de sana gelmiştir diye buraya geldim.
Siz ikiniz, siz ikiniz. Hepsi sizin suçunuz, sizin suçunuz. Onlar yaptı, onların planı bu. İkisi bir olup oğlumu benden Kaçırıyorlar benden.
Saçmalama Dilek.
İnanmayın onlara, inanmayın.
Hanımefendi bir sakin olun.
Sakin olamam ben, sakin falan olamam. Oğlumu kaçırdılar ya. Oğlumu kaçırdı. Nerede oğlum? Oğlum nerede? Oğlumu bana vereceksin.
Oğlum nerede Onur? Onur Memo'yu bul.
O benim oğlum, Memo değil, Mert. Mert.
Yok çocuk.
Siz çaldınız. Siz kaçırdınız oğlumu.
Ya yok yok öyle bir şey ya. Bizim haberimiz yok memur bey.
Ya sen bir çocuğa mı sahip çıkamadın? Bir gece ha, bir gece.
Sizin suçunuz, sizin yüzünüzden.
Annesine gitmiştir diye düşündüm. Yani Meleğe. Melek annesine. Orada da olmayınca...
Gel.
Müdürüm, bu fotoğrafı çocuk şubeye verdik. Tüm ekipler harekete geçti.
Tamam. Şimdilik yapabileceğimiz bu. Siz de olabildiğince sakin kalmaya çalışın. Ayrıca biz de kendi ekiplerimizle arayacağız. Memo'yu bulmak için elimizden geleni yapacağız. Merak etmeyin.
Ha Musti. Musti be, be benim, benim Melek teyzen. Oğlum Musti, Memo'dan haberin var mı? Yok mu? Seni hiç aramadı mı yani? İyi, iyi tamam te, tamam teyzem. Bak bir haber alırsan Memo seni ararsa falan hemen bana haber ver, tamam mı? Hadi teyzem. Yok ya hiç kimsenin haberi yok. Ne Musti ne Çiğdem ne Selami ne, hiçbirini de aramamış. Ben çıldıracağım şimdi bu saatte bu çocuk buraya gelmediyse nereye gider ya?
Tamam otur iki dakika şöyle ya.
Dur bakalım.
Nereye oturayım ben o zaman, oturamam.
Dur bakalım, dur bakalım. Bir çare bulunacak, dur bakalım.
Ay.
Of
Ay benim derdim bitmez. Bitmez.
Ne yapsak dersin?
Niye anne ya? Niye? Niye? Ben ona ne yaptım? Ben bu kadar kötü bir miyim? Niye bana bu fırsatı vermedi?
Tamam kızım Dilek, tamam. Tamam, tamam.
Hepsi Onur'un yüzünden. Onun yüzünden. Kim bilir ne anlattı çocuklara. Nasıl kötüledi beni. Neler söyledi. Belki de anneniz sizi terk etti dedi.
Dilek, hadi kızım iç şu ilaçları.
Ya istemiyorum ben ilaç filan. Ben çocuklarımı istiyorum. Ben oğlumu istiyorum ya.
Kızım, kızım yapma böyle. Ne olur sakin ol.
Bana çocuklarımı ver anne. Bana oğlumu ver.
Tamam Dilek, tamam sakin ol.
Bana çocuklarımı getir anne.
Sakin ol kızım. Sakin ol.
Üşüdün mü lan?
Üşüdüm abi ya.
Oo, üstündeki fiyakalıymış ha.
Ne işin var lan burada?
İçene bak lan. Kimsin lan sen?
Siz kimsiniz ya? Ne yapıyorsunuz?
Üstündeki de fiyakalıymış ha.
Bıraksanıza ya.
Çıkar lan üstündekini.
Ne yapıyorsunuz ya?
Çıkarsana oğlum üstündekini.
Bırakın yoluma gideceğim.
Oğlum benim kafamı çok bozmaya başladı ha bu çocuk.
Bıraksana be.
Ağır ol lan.
Bırak.
Bırak lan çocuğu. Bırak.
Niye bırakıyoruz ya? Bırakılır mı oğlum bu çitlenmek?
Oğlum size bırak dedim.
Affan. Niye koruyorsun oğlum sen bu çocuğu? He?
İki gündür mideme giren tek lokmayı bana o ısmarladı.
Vay. Ben biliyorum zaten bu züppede para var. E biz de nasiplenek.
Ağır ol. O benim arkadaşım. Onu size yem etmem. Hadi dağılın şimdi. Allah Allah.
Öyle olsun. Turnayı gözümden ben vururum diyor yani.
Oğlum hadi uzayın lan.
İyi madem. İyi. Bu iş burada bitmez oğlum.
Geç otur şöyle. Sokakta karton demek, şişme yatak gibi konfor demektir. Üşüyor musun?
Çok değil. Yetiyor zaten ateş ya. Merak etme. Yabancısı değilim sokakların.
Nasıl lan? Senin sokak çocuğuna benzemiyorsun. Yeme beni.
Orası biraz karışık. Evden kaçtım.
En azından kaçacak bir evin var.
Bir tane değil. Birkaç tane var. Sorun da bu zaten.
Ne diyorsun oğlum sen? Hiçbir şey anlamadım.
Vallahi anlamazsın. Uzun hikaye.
Hikayeni anlat diyeceğim ama... Hikayeler, masallar... Evi olan, yatağı olan çocuklar içindir. Güzel masallar sokakta yaşamaz. Geç oldu. Ben yatıyorum. Sen de yat. Ha bu arada benim adım Affan.
Ben de ama.
Ellerin cebinde olsun Memo.
Tamam.